Ece Nil, merhaba.
Merhaba.
Bizlere ne göstereceksin bugün? Bugün ne göstereceksin?
Tertemiz şeyi.
Efendim?
Tertemiz şeyi.
Tamam, hadi bakalım, göster bakalım neymiş bunlar. Görelim mi?
Önce bunu takıyoruz.
Öyle mi? Takalım.
Bu kedi gözükmesin.
Hmm, anladım, tamam.
Hayır. Hayır.
Tamam tamam tamam, gelmez o.
Bu buranı. Burada. Şurada yapalım önce.
Tamam, hadi yap bakalım.
Bu buranı.
Güzel bir şey mi acaba? Güzel mi?
Oldu.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın bunlarla?
Bunlarla gizli testleri yapacağım.
Hadi yap da görelim. Hadi bakalım, şurayı sabit tutalım mı? Tamam.
Ee,
Ha, böyle olmadı. Hadi devam et bakalım. Bak güzel bir şeyler.
oldu. Baksana ışık.
Başka bir şey olmuyor mu? Dene bakalım.
Sıra burası da.
Tamam.
Burada yapacağız.
Tamam, burada dene bakalım.
Tut da.
Tutayım ki kaymasın diye.
Bak kaymıyor zaten.
Peki, hadi yap bakalım.
Aa, bu bizim mumumuz değil mi?
Oldu mu şimdi?
Oldu. Baksana.
Ama pek de güzel olmadı.
Çip. Bak çip bu. Çip.
Ama onu çevirmen lazım. Çevir bakalım.
Bu çevirmiyor.
Öyle mi?
Hı.
Çevirmeden bu kadar mı oluyor?
Evet. Başka şurada yukarıda yapalım mı? Gökkuşağı çıkar belki.
Peki, hadi dene bakalım.
Yukarı yapalım.
Olur.
Gitti. Heh. Bak şunları yapıyoruz. Aa baba uzun bir şey yaptım. Baksana.
Çok, evet, uzun bir çizgi oldu.
Evet böyle böyle yaptım. Böyle kaydı kaydı. Buraya gitti.
Anladım.
Bak şuraya yapalım şimdi. Kenara yapmasın.
E hadi bakalım, oraya da yap bir. Evet, çok güzel.
Bak harf
Evet.